Peki siz oğlunuzun yani intihar ettiğini söylediğiniz, bir evli bir kadın akrabasıyla yaşadığı ilişki yüzünden intihar ettiğini, utancından intihar ettiğini söylediğiniz oğlunuzun bu ilişkisini ne zaman öğrendiniz beyefendi?
Yakında öğrendim.
Peki o çiftin haberi var mı efendim? O akraba kadının ve kocasının haberi var mı bu ilişkiden?
Yok.
Peki siz nasıl öğrendiniz beyefendi? Yani onların haberi yok, karısının haberi yok. Araştırma mı yaptınız?
Araştırma değil. Belki de bu çözmüştür. Değil. Belki de çözer yani.
Çözmeye gerek yok. Bakın kocasını kaybetmiş zaten.
Gelinim çözer.
İki çocuğuyla dul kalmış, ortada kalmış.
Evet.
Peki şimdi o zaman şuraya geleceğim. Siz
Nefes alamıyorum.
ne oldu hanımefendi?
Ay nefes alamıyorum.
Bir rahatsızlığı var mı kızınızın? Bir rahatsızlığı var mı?
Ya.
Yok yok, öyle şey yok da bazen öyle
Süre alabilir miyim?
Panik atak geçiriyor Yalçın Bey.
şey yapmış olabilir.
Linda Hanım bir bakarsanız sevinirim. Abi süre... Dur. Bir saniye, bir saniye sakin.
Kim söyleyeceksin? Söyleyeceksin.
Şimdi şöyle yana doğru gelirsin.
Orospu kimsen telefona
Aman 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 kızım ne yapıyorsun ya? Yayındayız.
telefona bağla.
Bir dakika. Ne yapıyorsun kızım? Ağız kapatılmaz. Sakin ol, otur sen yerine.
Telefona bağla.
Allah korusun bir şey olur, başına iş alırsın bir saniye. Kızım bir dakika bir bak bize. Bak bir dakika bize.
Yalçın abi nefes alamıyorum.
Bir dakika bize bak kızım. Abi bir bant hazırlayıp da girebilir misiniz rica edersem? Sevgili rejim.
Ayşe. Ayşe.
Bugün yaptığım iki nolu VTR'yi verin.
Nefes al ver. Derin. Tamam, şok geçiriyor.
Kızım bir bak bakayım bana.
Ayşe.